Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat ashab Resul, meded ya Müşahede. Destur Mevlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani meded. Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Ramazan ayı mübarek ay, her günü başka bereketlidir. Bugün de inşallah on yedi Ramazan bu Bedir Savaşı'nın günüdür. Yani Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem büyük bir savaştır. Büyük bir zafer Allah ikram etti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İslam'a büyük bir zafer oldu. Müslümanlara kuvvet oldu. Allah Azze ve Celle bu savaşta Peygamber Efendimiz'in imdadına her türlü e, zahiri hem manevi ikramlarda bulundu, yardımlarda bulundu. Kafirlerin de e, o kibirlerini kırdı. Yani bu hakla batıl diye, Furkan Savaşı diye ayırt eden savaş diye geçer. Yani her türlü e, fazilete e, nail olan bir savaştır. Onda e, katılan sahabelerin de e, mekanı, mertebesi ayrıdır sahabelerin içinde. Onların hem gelmiş, e, hem geçmiş, hem gelecek günahları affoldu diyor. O sahabelerin o üç yüz on üç ki e, sahabe mübarekler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem beraber onların da bu ikramda bulunmuş, onların bereketleri kıyamete kadar süren bir berekettir. Onların e, bereket olsun diye isimleri de yazılıp evlere asılırdı. Şimdiye yani var, şimdiye kadar yapılan şeydir. Yani bu gün mübarek, güzel bir gündür. Peygamber Efendimizin e, Büyük bir e, ikram oldu Allah Azze ve Celle'den. E, mucizeler çok göründü. Melekler onlara yardım etti. Melekler Allah Azze ve Celle üç bin melek gönderdim diyor. Onlar şeydir, yani kuvvet olsun diye onlar savaşa yardım ettiler ama <clears throat> Allah alem şey savaşan gene sahabelerdi. Çünkü o üç bin melek değil de bir melek bile şey o kafir ordusunu bir tane bir tanesini sağ bırakmazdı. Ama e, sıkı imtihan oldu. E, sahabeler o imtihanı geçti. O ikram olarak da meleklere e, onlara yardım edip onların e, kuvvetini artırsın diye o melekleri de gönderdi. Yani büyük bir dersti, kıyamete kadar güzel bir e, gazaydı. Peygamber Efendimizin büyük gazalarından e, Allah e, gene inşallah İslam'a o nusreti versin. Bu perişan halimizden kurtarsın. Allah bizdendir. Bu büyük bir e, kuvvettir. Başka bundan daha onun karşısına kimse geçemez. Müslümanların imanı zayıf. Bakıyorlar her taraf bitmişiz ama şey unutuyorlar Allah Azze ve Celle'nin kuvvetini, Allah bizden olmasını unutuyorlar. Gaflete düşüyorlar. Ondan sonra ümitsiz oluyor. Ümitsiz olmayın. En zayıf vakitte bile Allah Azze ve Celle bir avuç sahabeyle Peygamber Efendimiz'i zafere ulaştırdı. üç yüz on üç kişi, otuz kişi bile olsalardı gene yenerlerdi. Allah Azze ve Celle'nin emriyle, iradesiyle. Onun için ümmeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ümitsizliğe kapılmasın. Allah'ın vaadi, sözü haktır. İslam bütün dünyayı kaplayacak. Bütün dünya İslam nuruyla nurlanacak. İnşallah. Yakındadır inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.